İyi günler emice.
İyi günler torunum, hoş geldin.
Gazeteye ilan vermişsiniz, garson alacakmışsınız. Başvurmacı oldum da.
Tahsilin var mı?
Lise tercihim.
İyi, bize de böyle bir adam lazım. Bak ben konuşmayı sevmem ben. Anlatacağım sana.
Ben anlayabileceğim mi?
Anlarsın, anlarsın. Tahsilliyim demedim mi la?
İyi o zaman.
Şimdi ben ha bu parmağımı böyle yukarı kaldırdığım zaman, ha böyle oynattımsa onu, anla ki yanıma gelecek.
Hı.
Parmağımı ha böyle çevirdiğim zaman çayım oğuma gelecek. Anladın? Ha böyle ettiğim zaman anla ki oğumdaki poşi alıp gidecek. Çözümü öyle kaydırdığım zaman anla ki müşterinin ekmeği bitti, ekmek yedireceksin. Elimi ha böyle yaptığım zaman anla ki müşteriden hesap alacaksın.
Ben de fazla konuşmasını sevmem. Ben de başımı habol habol ettim mi anla ki ha bu dediklerinin hiçbirini etmeyeceğim demektir. Tamam mı?
Ne diyor?
Keriman, karıcığım, bir tanem. Ne oldu şimdi ya? Ya karıcığım, şimdi durup dururken bana neden tokat attın be ya?
Kim bu Perihan?
Perihan, bilmiyorum. Kim?
Ben sana sorarım. Kim bu Perihan?
Tanımıyorum ya.
Bu kağıt cebinden çıktı. Perihan yazar üzerinde.
Bu şey bu. At bu, at. Heh, ben hani at yarışları oynamıştım da adını unutmayın diye bu kağıda yazdım be karıcığım. Ay Allah, telefon çaldı. Dur.
Alo.
Kimmiş o karıcığım?
Atın arar.
Yapma ya.
Efendim eskiden insanlar bir tas, bir tarakla hayatlarını birleştirirlerdi. Önemli olan aşktı derlerdi. Kadınla erkek bir olup kazandıkları parayla evlerini düzerlerdi. Ama ya şimdi evlenmeye bir niyetlense yandım vallahi. Güldürmek bizden, gülmek sizden. Fıkralarla Türkiye devam.
Ula Dursun.
Ne oldu?
Ha arkandaki bayana bir baksana ulan, ne kadar güzel ya.
Ulan doğru diyorsun ya. Gerçekten de çok güzel bir kız.
Bana bak.
Ha.
Yanına gitsem konuşur mu benimle acaba?
Herhalde konuşur ya. Senden daha iyisini mi bulacak?
La hakikaten mi diyorsun?
Kalk git.
Bak gidiyorum.
Hadi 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 git. Hadi. Göster kendini.
Ula bacaklarım titriyor ya.
Ulan yürü, topla bütün cesaretini.
Afiyet olsun hanımefendi.
Teşekkür ederim.
Yüstek müsaadenizden oturabilir miyim?
Bir saniye. Kesin havu dışarıdaki Mercedes sizin değildir.
Yok değil.
Kesin bir bankada da yüklü miktarda hesabınız yoktu.
Yok.
Kesin ha bu bizim Karadeniz'in kıyısında da iki katlı villanız yoktu.
Yok o da yok.
E o zaman sizin burada işiniz yok. Hadi.
Ve ne oldu Niyazi? Bir sorun mu var?
La Dursun. Sana bir şey soracağım.
Sor bakayım.
Al sen Mercedes var ya.
He.
Ben sana limuzinimi versem, sen o Mercedes'ini bana verir misin?
Veririm tabii ya. Niye vermeyeyim ki?
Peki, ha benim bankaya hesap açtırabilir miyim acaba?
Tabii ki açtırabilirsin ya. Banka senin.
Bir şey daha soracağım sana ya.
Sor.
Ha bizim Karadeniz sahiline benim bir tane dört katlı villam var ya.
He.
Onun üçüncü ve dördüncü katlarını senin şirkete yıktırabilir miyim?
Ya sen istedikten sonra yerle bir ederim oraya ya.
Tamam ula, oldu bu iş. <laughs> Ben bu bayanı avladım.
Nasıl?
He? Pencisi.
Of! Ya oğlum cevap versene. Şimdi sen benimle İstanbul'a geliyor musun, gelmiyor musun?
Neyle gideceğiz?
Uçakla.
Yok oğlum, korkarım ben uçaktan. Trenle gidelim.
Ya oğlum uçak iyidir, iyidir.
Yok, trenle, trenle.
Ya oğlum tren yolculuğu risklidir. Geçen gün bir tren kaza yapmış. Tam 1686 kişi ölmüş.
Oha! O ne tren ile kaza yapmış da 1686 kişi ölmüş. Kazayı nasıl yapmış?
Trenin üstüne uçak düşmüş. Vay! O yüzden risklidir.
Allah korusun ya o trende sen olsaydın. Ulan sen o gençliğime doymadan ölüyordum az kalsın. <laughs>
O yüzden uçak yolculuğu iyidir, iyidir.
Evet, doğru dersen.
Efendim dil öğrenmek, yani dil bilmek çok önemlidir. Yani ne demişler? Bir lisan bir insan. Doğrudur. Bunu Avrupa'da yıllarca hep mesela şahsen ben buna çok şahit oluyorum. Hem işe girmek için de dil bilmek çok önemlidir. Bakalım Trakyalı hemşerimin yabancı dili öğrenmesindeki önemli sebep neymiş? Beraber izleyelim.
Tespih başlı imame. Resimdeki erkek sanatçı. Bu da kimdir be ya? Ben bile daha çok tanırım. Her gün yeni biri çıkar be kardeşim.
Abi Osman abi, Osman abi. Yardım edesin be.
Ne oldu be ya?
Ben ve karım Çince öğrenmek zorundayız.
Niye? Karate filmi mi çekeceksiniz?
Dalganın sırası değildir be ya, ben ciddi söylerim.
Ne oldu? Nereden çıktı bu Çince işi?
Abi geçen yıl hanımla ben Çinli bir çocuk evlat edinmiştik. E'si yeni aklımıza geldi. Çocuk 1 yaşına girer bu yıl. Konuşmaya başlarsa nasıl anlarız onu biz be ya?
Uy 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 uy. Uy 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 uy, sırtım sırtım sırtım. Uy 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 uy. Ula Allah sizi bildiği gibi yapsın. Nereden bulaştı bu uyuz hastalığı bize?
Vallahi her gün yıkanik, temizlik yapik. Ben de anlamamışam Selo.
Ayşe kızım, senin gittiğin dikiş nakış kursundan bize bulaştırmış olmayasın.
Dikiş nakış kursunda kimse de uyuz yoktur baba. Benden bulaşmamıştır.
La Selo, sen son zamanlarda pek bir gitmeye başladın şu kahvehaneye.
He?
Oradan getirmiş olmayasın şu uyuzu.
Neyse ne canım. Ayşe kızım sen şimdi al şu parayı, hemen git eczahaneye. Babam yolladı dersin. İyisinden uyuz ilacı al gel. Hadi.
Ben gitmem baba. Eczacı bizi tanıyor. Utanırım.
Uy, kızım birazcık aklını kullan. Sen de bize almadığını söylersin.
Ne diyecek peki?
Hediyelik alırım dersin.
Vıy.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.